Aa, Baron atın orada. At da orada bu yüze bakıyor. Görebilirsiniz. Aa, bak orada. Koskocaman atlar. Bizim koskocaman Baron da burada. Baron. Oğlum. Yavaş. Yavaş oğlum. Bak ata bak. Yemeğini yiyor. Baron da karnı acıkmış. Benim bu kangal baronum. Daha on dört aylık abi. Gel. Gel. Bu da biraz büyür, bir de genişlenir. Kasları da var. Bisiklet sürmeye gidiyorum. Ha, başka köpek daha geliyor. Kedi gibi. Fare gibi. Bak bak bak. Bu da hiç umrunda bile değil lan. Gel. Hiç umrunda değil lan. Ata bakıyor. Gel. Başka köpeğe bakıyor. Gel. Oğlum. Oğlum. Yavaş yavaş. Vay.